Kamerayı.
Akif. Gel oğlum. Akif. Gel. Akif. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Akif. Nasılsın oğlum?
Oraya mı?
Akif bana geldiğinde kutuyla geldi. Küçük bir şeydi. Bir aylıkken aldım. Bu kadar büyüyeceğini tahmin ediyordum. Ama yer sıkıntısı olacağını düşünmüyordum. İlk defa hayatımda böyle bir hevesim oldu.
Şükrü Altuğ, Isparta'nın Sav kasabasında yaşıyorum. Bir hobi bahçesi yaptım kendime. Farklı hayvanları besleme hevesim vardı. Normal hindidir, kazdır, ördektir, tavuktur, bunları besliyorum. Keçi, koyun. Hobi amaçlı, çok değil. Bir tane, iki tane. Deve kuşu almak istedim. Ya beslediğim hayvanları kesip yiyebiliyorum ben. Buna istinaden farklı tatları tatmak istedim. Ki bundan sonraki hedefim mesela ceylan hedefim var. Deve kuşundan sonra ceylan almayı düşünüyorum. Devlet eliyle satış yapılan yerden. Bunu araştırdım. Bir aylıkken internet üzerinden satışını yaptım, aldım. Otobüsle Isparta'ya geldi. Küçük bir şeydi geldiğinde. Kolinin içerisinde geldi. Şu an 7 aylık oldu. Yaklaşık bunlar 40-50 yıl yaşıyorlar. 70 kilometre hıza kadar koşu yapabiliyorlar. Tüyleri faydalı. Dişi olursa yumurtası faydalı. Eti insana çok faydalı olduğu söyleniyor yetkililer tarafından. Kuzu, oğlak gibi küçükken yeğenimin peşinden hep koşardı. Arkasından giderdi. Ona istinaden cinsiyetini bilmediğimiz halde Akif koyduk. Güzel bir hayvan. Yer sıkıntımız var. Bunun için özel ince uzun koridor gibi yer olması gerekiyormuş. Biz bunu büyüttükçe anladık. Daha önce hiç beslemediğim için bilmiyordum. Şu an yer dar geliyor. Hayvan eziyet olmasın diyerekten satışa çıkardım. Sosyal medyaya yer sıkıntım olduğu için sosyal medyaya satış ilanı koydum. Bu satış ilanına sıfır telefonla takas olur yazdım. Bunun sebebi de ticaretle uğraştığım için satış kolaylaşsın, farklı şekilde satayım diyerekten böyle bir ilan koydum. Marka olarak da o markayı devamlı kullandığım için onu yazdım. Çok soru soran var. Yurt dışı telefonu olur mu diyen var. Evcil kedi artı para teklif eden var. İstediğim rakama yakın fiyat verenler oldu. Ama ticari amaçla değil de bir emek var ortada. İnternete 25.000 TL olarak koydum.
Değişik.
20.000 TL verdiler. Yakın zamanda vermedim. Akif'i satarken üzüleceğim. Çevremdeki insanlar güzel insanlar. Hiç kötü insan yok. Komşu olarak çok iyi insanlar. Allah razı olsun, istersen aslan besle diyorlar. Farklı bir hayvan olduğu için de sevmeye gelenler oluyor. Fotoğraf çekilenler oluyor. Bu şekilde. Ama tekrardan almayı da hedeflediğim için çok aşırı şekilde üzülmem. Akif'i küçükbaş hayvan, kuzudur, keçidir o gibi büyüttük biz. Yavru kuzu, oğlak nasıl peşinden gelir? Şu an deve kuşu da aynı şekilde o şekilde peşimizden geliyor.
Duygusallık var. Mesela kapıdan dışarı çıkarıyoruz dolaştırmak için. Devamlı kapıya yanaşıyor. Yani kaçıp gitmiyor. Öyle bir hayvan. Bize o kadar alıştı. Bunu iki tane aldık biz. Bir tanesi küçükken öldü. Ama diğerini büyüttük. Elimde sopa oluyor.
Tamam.
Sopayı vurmuyorum tabii ki. Sadece yönlendirme amaçlı. Onun harici ip bir şey bağlamaya gerek yok. Çok uzağa gitmiyor. Yakın çevrede duruyor. Kapıya devamlı yanaşıyor. Kapıdan içeri girmek istiyor. Yani öyle uzaklaşıp kaçacak bir hayvan değil.
Akif'i ilk alacağını duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Daha önce yani bir deve kuşunu bu kadar yakından hiç görmemiştim. Sadece hayvanat bahçelerinde uzaktan kafeslerde görmüştüm. İlk geldiğinde bizimle çok iyi anlaşıyordu aslında. Arkamızdan sürekli koşuyordu. Elimizden yemiyordu. Hala bazen yapıyor bu davranışları ama eskisi kadar sık değil. Şu anda da yine gerek o arkamızda geziyor bazen. Yani burada eğleniyoruz. Bazen yeri geliyor dans ediyor kanatlarını açıp. Etrafımızda koşturuyor. Ama işte amcamın da anlattığı gibi yer sorunumuzdan dolayı maalesef satılığa çıkardık. Yani satılacağına biraz üzgünüm ama inşallah ileride kafes yaptığımızda gerek Akif olur veya farklı bir deve kuşu olur, tekrardan almak istiyoruz.